Merhaba arkadaşlar, ben Isabella Damla Güvenilir. Şimdi bugün sizlere evimi gezdireceğim. Siz buraları bilmezsiniz. Gelin ben sizi gezdireyim. Benim bir sürü ineklerim var, tavuklarım var, köpeklerim var, kedilerim var. En yakın, yakın arkadaşım o. Bir de Maviş. Bunlar benim tavuklarım ve horozlarım. Ben onları her akşam ve her sabah besliyorum. Şimdi ineğimi besleyeceğiz. Adı Aynalı. Şimdi ineğimi beslemeye gidelim hadi. Bu benim kedim Minnoş. 2 senedir birlikteyiz. Biz onunla oyunlar oynarız. Sonra birlikte mırlaşırız. Böyle mır ediyor. Mır, mır. Acıktığında annem ona ineğimizden sütü getirip onu içiriyor. Biz her gelen misafirimize tazecik sütler ikram ederiz. Şimdi arkadaşlarım gelecek. Onlara annemle birlikte tazecik sütler sağacağız. Hayatı boyunca 200.000 bardak süt verebilir, biliyor musunuz? Of, çok zormuş işte. Teşekkür ederiz Aynalı. Arkadaşlar, Aynalı'dan tam 5 kilo süt çıktı. Hadi anne, sütümüzü kaynatalım, sonra da arkadaşlarımıza ikram edelim.
Arkadaşım Efe ve arkadaşım Ceren benimle oyun oynamaya geldiler. Onlar için ben bugün süt sağdım. Şimdi o sütleri içip sonra da oyunumuzu oynayacağız. Hadi arkadaşlar içelim. Arkadaşlar süt için, süt için. Süt çok faydalı. Hadi arkadaşlar oyun oynamaya.